Alo. Ne oldu Alpay? Ne olsun aha? Be, bu bizim Özgürcüğü de acıdık, muhtar yaptık ama beceremiyor. Lazım geçeyim ben bu işin başına. İş başa düştü. Ben girsem zaten kazanamaz da muhtarlığı. Olayım en iyisi ben muhtar. Aha bilin. Geçen gittik seninle diğerinin yanına ayrı toplamaya. Bir bakarık çer çöplerin içi. Ama böyle başlasa bakmayla köye. Ağam yerine bu işi elinden. Ama böyle yapacaksa da beceremeyecek bu muhtarlığı. İn aşağı aşağı Özgür. İn aşağı aşağı. Biz bu köyü gençlerimiz için en iyi hale getirmek için çabalarız. Bu Özgür dediğin dağdır. Biz buna müsaade etmeyecek ve biz buna müsaade etmeyeceğiz. Benim adıma Eren Ersinlerse bu köyü Özgür'e ezdirtmeyeceğim. Gençlerimiz, çocuklarımız, büyüklerimiz, yaşlılarımız özgürce, mutluca, temiz bir şekilde yaşayacak bu köyde. Yedirdik, içirdik kendini aynı masada, muhtar yaptık kendini de böyle ve böyle ve ben bu işe müsaade etmeyeceğim. Benim üstümde öğrenirsinlerse böyle bir şeye müsaade etmeyeceğim.